Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ben dün ormanda yürüyüşe çıktım. Tabii yürüyüş yaparken biraz da çomak topladım. Ama kaç tane olduğunu tam anlayamadım. Beraber sayalım mı isterseniz? Bakalım ben kaç tane çomak getirmişim. Hadi bana yardım edin. Eğer şaşırırsam da yanlışımı düzeltin. Hadi bakalım başlayalım. 1, 2, 3, bu da 4. Evet, ben ormandan tam 4 tane çomak topladım. Tabii bu çomaklarla ne yapabilirim diye düşündüm. Öğretmenimiz bize kare şeklini öğretmişti. Eğer 4 tane aynı uzunlukta çomak varsa kare yapabilirsiniz demişti. Ben bunlardan kare yapabilir miyim sizce? Bir deneyelim. Şöyle, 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 şöyle. Kare olmayacak gibi. Sanki bu işte bir yanlışlık var gibi. Aa, öğretmenim demişti ki bütün çomaklar aynı uzunlukta olması gerekir. Ama benim bütün çomaklarım aynı uzunlukta değil. Bakın, bunlar aynı uzunlukta mı? Bence değil. Bakın, iki tane çomağım kısa, iki tane çomağım da uzun. Bu yüzden ben bunlarla kare oluşturamam. Kare olması için hepsinin aynı uzunlukta olması gerekirdi. Ama ben bunlarla dikdörtgen oluşturabilirim. Çünkü iki tane kısa, iki tane de uzun çomağım var. Bir de dikdörtgen oluşturmayı deneyeceğim. Evet, işte oldu. Dikdörtgen yapabildim. Sizin çevrenizde peki dikdörtgene benzer neler var? Yani iki tane kenarı uzun, iki tane de kenarı kısa olan dikdörtgene benzeyen neler var? Şimdi herkes evinde bana dikdörtgene benzeyen eşyaları söylesin. Ve en sonunda da evinde bulduğu eşyalarla bana dikdörtgenler oluştursun. Ama şunu unutmayın. İki tane kenarı uzun, iki tane kenarı kısa olmalı. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.